Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Aksaray'dayım. Tam karşımda Aksaray'ın Güzelyurt ilçesi. Hemen önümüzde Güzelyurt'un göleti. Döndüğümüzde hemen bu kayaların ilçesi, e, kayaların üstünde tarihi bir kilise var. Kilisenin kitabesi burada. Hemen kitabeyi sizlerle paylaşmaya çalışayım. Kilisenin adı Yüksek Kilise. Analipsis, Analipsis Kilisesi. Aksaray ili Güzelyurt ilçesine üç kilometre mesafede bulunan Yüksek Kilise, Hasandağ ve Ihlara Vadisi ve Manastır Vadisi üçgeninde yüksek bir tepede bulunmaktadır. Manastır ve kilise binası olarak iki bölümden oluşan bu alan Analipsis Tepesi olarak adlandırılmaktadır. Yaklaşık on beş metre yüksekliğindeki doğal, doğal kayaların üzerinde yer alan kilisenin çevresi yer yer taş duvarlarla çevrili olup kilise bir kaya kütlesinin üzerine oturtulmuştur. Analipsis Tepesi'nin bulunduğu bu alanın çevresinde Tunç ve Demir Çağı'na ait Kalkolitik yerleşimler ve Hitit, Roma ve sonraki uygarlıklara ait izler görülmektedir. Arkadaşlar, şimdi kiliseye doğru ilerliyorum. Bu kiliseden önce bu kaya, kayalar oyularak burada e, Bizans döneminde de e, kayalara oyularak yapılmış Kızlar Manastırı Kilisesi mi ne varmış? Daha sonra bin sekiz yüz doksanlı yıllarda bu kayaların üzerine bu kilise yapılmış. Bu kilisenin bir adı da Kızlar Manastırı.
Bu alan da Kapadokya bölgesi sınırları içinde. Her yerde böyle kayalık gördüğümüz her yerde kayalara oyma, barınaklar mevcut. Şu anda kilisenin bulunduğu tepeye çıktım. Bizden sonra gelen biri daha var. Ihlara Vadisi, Manastırlar Vadisi ve Güzelyurt üçgeninde bu kilise. Kilisenin dışarıdan görünen duvarından içeriye girdiğimizde içeride bizi minik minik bir kilise diyorum ama az önce gittiğimiz Kızıl Kilise kadar var. Evet değerli arkadaşlar, dışarıdan görünen duvardan bu giriş kapısından içeri girdiğimizde bizi hemen solda şu merdivenlerden çıkıp burada tamamen kesme taşlardan yapılmış, hatta bazı bölümleri doğal kaya oyulmuş. Burada gördüğünüz gibi şu alt taraf kayanın kendisi. Bu kayanın üstüne devam edilmiş bu kesme taşlardan. Bu e, burasının adı ne kiliseydi? Yani Yüksek Kilise. Buranın manastır kısmı burası. Önce bu manastır kısmına girelim. Sonra arkamızda küçük şapel var. Küçük kilise var. Evet, manastırın tavanlarında böyle kemerli taşlardan oluşturulmuş kemerler var. Ve sağ tarafında odalar, sol tarafında yüksek vadi, geldiğimiz yol. Evet. En baştaki oda en büyük oda burası. Çünkü koridor, bu koridor alanı da buraya katılmış. Kemerlerden beşik tonozlu bir tavan yapılmış. Gördüğünüz gibi. Bu koridor da aynı şekilde kemerlerden beşik tonozlu tavan oluşmuş. Küçük küçük odalar işte bu şekilde hepsi aynı yapı tekniği uygulanmış.
Böyle kemerli tavanları var. Şuradan girip bir de bu tarafa bakalım vadinin. Buradan vadiye bakamıyoruz. Direkt kayanın üstü var burada. Av-, avlu. Böyle odalar devam ediyor. Kuşların yuvaları var bu taşların arasında. Taban kayanın kendisi. Buradan da göstereyim. Şu kısımlar, şu kısımlar kaya. Kaya belli. Bakın şu ayrım kaya. Bu kayanın üzerine taşlar örülerek inşa edilmiş. Çizgi belli yani, kaya çizgisi. Evet, burası da girişteki en baştaki oda. Burası. Buradan çıktığımızda hemen avlunun ortasında kilise bölümü, yani şapel var. Şimdi şöyle oraya girmeden avludan manzaraya bir bakalım. Hem bu kaya alanı daha güzel görmüş olursunuz. Burası avlu duvarı kaya. Manzara muhteşem. Gölün kenarında balıkçılar falan var. Evet, burada bir set gölü burası. Evet, şapel orada. Bu kayalar oyularak bu yapılardan önce burası oyma mekanlar var burada. Yine dini amaçla yapılmış Bizans dönemlerinde. Yine burada görüyorsunuz aşağılara derinlik çok fazla. Buradan merdivenle bu alana çıkılıyormuş. Ama o aşağılar şu anda kapalı. Oralara giremiyoruz. Aşağıda arabayı bıraktığımız yerlere belki de iniyor orası. Şöyle demirin arasından göstermeye çalışayım. Gözükmüyor. Hah, şimdi. Çok derin yani. Evet. Buradan çıktığımızda Şapele doğru ilerliyoruz. Şapelde şu zemine kadar görüyorsunuz kaya. Kayanın kendisi belli. Bu kayanın üzerine kesme taş duvar örmeye devam edilmiş. Bakın burası kaya. Burası taş. Taş dediğim yani yapı malzemesi olarak kullanılan taş demek istiyorum. Kesme taş. E, kaya da taş. Buradan bakalım içine. Burayı sıvamışlar. Sıvayınca da tabi biraz canını okumuşlar. Buradan içeri girmeden manzaraya buradan da bakalım. Buradan bakınca Ihlara Vadisi neresi ben göremiyorum. Ama bu Melendiz çayı o vadinin içinden akıp gidiyor. Zaten uzaktan bakınca belli olmuyor. Yanına gittiğimiz zaman çok derin çukur bir vadi ol- olduğunu gidince gösterebilirim. Hatta gitmeden videolardan da bakabilirsiniz.
Orada net gözüküyor.
Evet. Şapelin içine girdik. Küçük kilise diyoruz ama o kızıl kilise de bundan biraz daha büyüktü, o kadar. O dışarıdan gördüğümüz kesme taşlar ya da kayalar buradan içeriden hiç belli olmuyor. Sıvanmış, kireçlenmiş. Burası oyulan kaya kısmı. Üst tarafları da kesilip koyulan kayalar. Hepsi kaya. Tamamen kaya. Halil buraya adını kazımış. Bayağı uğraşmış. Çünkü bu kayalar Yüksek Kilise'nin eski kaya oyma mekanına, yani bu kayaların altına yapılmış olan bölümünün giriş kapısı burası. Yukarıdan o demirlerin üzerinden göstermeye çalışmıştım kayaların içine oyulmuş diye. Bu, bu eski girişi burası. Bu yukarıdaki kilise şape, e, manastır kısmı, Kızlar Manastırı.
Oradan da şey e, o demirlerden gösterdiğim yerde tam şuradaydı. Evet değerli arkadaşlar. Aksaray'dan, Güzelyurt ilçesinden, Yüksek Kilise'den hepinize hoşça kalın.